Selamlar, Felsefenin Tesellisine yeniden hoş geldin. Bugün seninle hepimizin çok yakinen bildiği bir duygudan bahsetmek istiyorum ya da durum da diyebiliriz buna. Sabah uyandın, gözlerini açtın, etrafına bakarken içinden bir huzursuzluk hissediyorsun. Bu belki normal işte hayatın rutinine girdiğinde biraz geri plana kalıyor ya da ara ara gün içerisinde de tekrar seni bulan bir his. Bunu bir 5 saniye düşünmeni istiyorum. Kaygıdan bahsediyorum aslında. Yani modern hayatta hepimizin bizi bütün boşluklarımızda yakaladığı bir histen bahsediyorum ya da bir durum da olabilir eğer uzarsa. Kaygıdan hepimiz böyle kurtulmaya çalışıyoruz. Çıkılması gereken bir durum gibi görüyoruz. Yani bütün hisleri tabii ki olumsuz ve olumlu olarak ayırdığımız için olumsuz olanları, işte bizi işte üzenleri, ağladığımız zamanları vesaireyi sanki sürekli iyi olmak zorundaymışız gibi onlarla aramıza mesafe koymaya çalışıyoruz. Ama benimle birlikte şöyle bak istiyorum. Acaba kaygı ya da bizim bu olumsuz diye etiketlediğimiz hisler, durumlar bizim için bir rehber olabilir mi? Bize bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir mi? Kierkegaard'a göre kaygı aslında bizim özgürlüğümüzün baş dönmesidir. Yani ne demek? Özellikle modern dünyada, özellikle işte sosyal medyanın ve bu kadar ulaşılabilir ihtimallerin olduğu, fırsatların olduğu bir dünyada bu kadar şeyin içerisinde senin başın hiç dönmüyor mu? Yani en basitinden bir Instagram'a giriyorsun. Bütün o varoluşsal <laughs> kaygıyı şimdi bir kenara bırakacak olursak günlük hayatımızın içerisinde Instagram'a girdin. İşte ölmeden önce izlenmesi gereken 100 film, gidilmesi gereken 50 yer. İşte şurada şu yeni açılmış, çok iyiymiş, şu tarz bir yemek yapıyormuş, onu başka yerde bulamazsın, şimdi de indirim varmış vesaire. Yani sürekli bir içeriğe ya da bir olasılığa maruz kalıyoruz. Yani sürekli rasyonel olarak hepsi eşit olan, işte hepsini yapabileceğimiz, deneyimleyebileceğimiz bir şeye beynimiz sürekli maruz kalıyor. Sence bu bizi ne kadar etkiliyordur? Yani o an belki bakıp geçiyorsun, bakıp geçiyorsun, bakıp geçiyorsun. Ama sonrasında sence bu bizde bir kaygıya, işte bir yetişemezliğe, yani işten sonra bile işte eve gidip dinlenecek misin? Yoksa arkadaşınla mı görüşeceksin? İşte hafta sonu birinin nikahına mı gideceksin? Aynı gün bir de dinlenmeye mi zaman ayıracaksın? Ama spora da başlaman gerekiyordu vesaire.
Yani bunları bir kendi hayatında düşünmeni istiyorum birkaç saniye. Bütün bu olasılıkların bizim başımızı nasıl döndürdüğünü, aslında bizim kaygıya ne kadar yatkın bir hale geldiğimizi biraz anlamanı istiyorum. Şimdi burada şöyle bir şey var. Hiçbirimiz ne korku duymak isteriz, ne kaygı duymak isteriz normal hayatımızda. Ama Kierkegaard diyor ki korkunun bir nesnesi vardır. Yani işte gece evime hırsız girmesinden korkuyorum. İşte işsiz kalmaktan korkuyorum vesaire. Bunu bir düşün 5 saniye. Neyden korkuyorsun? Mutlaka bir şeyden korkuyorsundur. Yani o belirlidir. Ama kaygıda belirli bir şey yok. Bütün seçenekler açık, bütün seçenekler kendi içinde mantıklı ve sen aslında özgür bir irade olarak, özgür bir insan olarak hangisini seçmen gerektiği konusunda bir kaygı yaşıyorsun. Hatta Kierkegaard bu meseleyle alakalı şöyle bir örnek de verir. Uçurumun kenarındasın. Ya uçurumun kenarındasın artık. Ama orada bile bir kaygı yaşarsın. Çünkü bütün rasyonel ya da irrasyonel seçenekler orada da vardır. Yani orada yaşadığımız baş dönmesi gibi kendi hayatımızda da ister günlük hayatımızda ister bir tık daha içe dönelim. Kendi hayatımızda ne yapacağız? Nasıl bir hayat istiyorum? Nasıl bir insan olmak istiyorum? İşte bu durumda yapılması gereken en doğru şey nedir? Özellikle tabii ki bu psikolojinin son zamanlarda işte bizim duygularımızın daha konuşulabilir olması da bence buna bir olanak sağlıyor yani. Bir durumda başka türlü de davranılabilir ama hangisi doğru vesaire gibi. Bütün bunları seçme özgürlüğü bizde bir baş dönmesi yaratıyor, bir belirsizlik yaratıyor. Peki bu ne zaman geçecek? Ancak seçtiğimizde geçecek. Ama hangisini seçeceğimizi nereden bileceğiz? Ve temel mesele bu. Bu seçme işine aslında Kierkegaard bir iman sıçraması diyor. Biz hep iman kelimesini tabii hani Türkçe olarak düşündüğümüzde bir dini kavram olarak düşünüyoruz ama onun düşüncesi için öyle değil. Çünkü aslında olasılıklar arasından bir şeyi seçmek bir nevi iman etmek gibidir. Yani onu seçebileceğine dair, onun seçilebilecek olduğuna dair bir sürü rasyonel olarak eşit başka olasılık varken onun seçilebilir olduğuna dair bir güvenin olması gerekiyor. Bir inancın olması gerekiyor. Bu iman sıçramasını yapmadığın müddetçe bu kaygılı hal devam edecek. Ve tabii ki böyle bir devirde yaşadığımız için şanssızsan hazlarla, başka şeylerle dikkatin bozulacak. Kendini hazlarla ödüllendirmeye çalışacaksın ve aslında kendi içinden, kendi varoluşundan gelen o sesi bastıracaksın. Bastırdığın zaman da bunun şöyle bir yani kötü tarafı var aslında. Biz böyle duyguların içerisine girmekten her zaman kaçıyoruz ama böyle duyguların içerisine girmeden de hiçbir zaman kendimiz olamıyoruz. Kaygının içine girmeden, o çağrının içinden geçmeden hiçbir zaman kendin olamayacaksın. Yani etrafındaki insanlara bak mesela. Yani hayatta bu kadar kaygısız olmak mümkün mü? Bu kadar dertsiz olmak mümkün mü? Hiçbir şeyi bu kadar takmamak mümkün mü? Yani onların bir karakterleri yok. Yani bir duruşları yok demek ki. Ben böyle algılıyorum. Tabii sen nasıl algılıyorsun? Bunu da konuşalım ama. Şimdi ne dedim? Bir iman sıçraması yapmak zorundayız. Yani bir şeyi seçmek zorundayız dedim ama işte neye göre seçeceğimiz kısmı zaten bizi kaygılandırıyordu. Orada da aslında yine dışarıdaki seçeneklere değil, içerideki anlama bakmamız gerekiyor. Yani kendimize göre, kendi anlamımıza göre, hayatı nasıl anlamlandırıyorsak, önceliklerimiz nelerse, işte neyi seviyorsak, neye saygı duyuyorsak ona göre dışarıdaki seçeneklere bakmamız, değerlendirmemiz lazım. Yani aslında gözlüğümüz kendi içimiz olması gerekiyor bu konuda diye düşünüyorum. Ama tabii yine bu dönemde yaşadığımız için dikkat dağıtıcı bir sürü kendi içimizden, kendi duygularımızdan ve düşüncelerimizden bizi kopartıcı birçok şey var. Ve bunlara karşı da belki oturup biraz mesafeli kalmak lazım. Bu videoda sana Kierkegaard'ın kaygıyla alakalı, aslında onun bizim hayatımıza ne kadar rehber olabilecek bir vasfı olduğuyla alakalı biraz fikir vermeye, alan açmaya çalıştım. En son ne için kaygılanmıştın? En son ne için korkmuştun? Bu çözüldü mü, çözülmedi mi? Sen bunu bastırmaya mı tercih ettin? Bence bunları bir oturup düşünmek gerekiyor. Alta yorumlara da yazarsan sevinirim.